Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çalışma odamızı yenilemede masa rafları yenileyeceğiz. Beyaz renge döndüreceğiz. Rich Multi Surface beyazla döndürme işlemine başlıyoruz. İlk katımızı %30 sulandırarak, ikinci katımızı %10 sulandırarak, 3 ve diğer katlarımızı direkt boyayı uygulayarak yapıyoruz. Koyu zeminleri kapatmada 4 kat, 5 kat yeterli olabiliyor. Boyama şekline göre değişiyor. Yine bu çalışmamızın üstüne de kolay transfer yapacağım.
Onları da ayrı bir videoda çekeriz. Only Handmade YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz hepsini. Tüm videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.